Evet, az önce maske dikiyordum ve dedim ki hazır ışıklar kuruluyken sütü açmıştım ve o sütü kullanmam gerekiyordu. Onun için bir de kek yapayım dedim. Yani bu keki yapıp tutturamayacak kimse yoktur diye düşünüyorum. Gayet düz ve basit ve lezzetli bir kek. Bazen de ara ara canımız tatlı bir şeyler istiyor. Onun için hazır bir şeyler yemeyelim. İçinde zararlı şeyler de olsa evde kendi yaptığımız şeyi yemek her zaman daha iyidir diye düşünüyorum. Arada bir yemekten de zarar gelmez. Malzemelere geçiyorum. Her şeyimiz oda ısısında. İlk önce onu söyleyeyim. Sadece sütü dolaptan çıkardım. Biraz ısıtacağım oda ısısına gelene kadar. Çünkü kabarmayı engelleyebilir. Bunu zaten kek yapanlar biliyor ama ilk defa kek yapacak olanlar için bunu söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. 4 tane yumurtamız var. Sütümüz var. Sütü tam bir bardak koyacağım. Şimdi bunların hepsi asıl ölçüsü birer bardak ama ben birer parmak aşağıda koydum ki yağ fazla tüketmemiş olalım. Bir tane limonun kabuğu biraz daha az olabilir. Bu limon biraz büyükmüş. Rendenin ince tarafıyla rendeleyeceğim ve suyunu sıkacağım. Onu kullanacağım. Bir vanilinimiz var. Bir paket hamur kabartma tozumuz var. Bunlar opsiyonel. İster eklersiniz, ister eklemezsiniz. Ben kakaolu yapacağım. İki renkli bir kek yapacağım. Artı damla çikolata kullanacağım. Una gelecek olursak ben hiçbir zaman unda ölçü kullanmadım. Onu tamamen göz kararı yapıyorum. Unun yeterli olup olmadığını nasıl anlarsınız? Onu yapım aşamasında göstereceğim. Şimdi yapılışına geçiyorum. Limonlarımızı kırıyoruz. Bakın. Şimdi ellerimi yıkayıp geleceğim. Şeker ekledim ve şeker eriyene kadar çırpıyorum. Aa hayır. Etrafa sıçrıyormuş bu. Daha düşüğü yok mu bunun ya? Çünkü turboya basıyorum şu an. Şimdi limon kabuğunu şuna ekliyorum. Limon kabuğunu rendelerken beyaz kısmını rendelememeye dikkat edin. Çünkü bir acılık veriyor. Yaklaşık 4 dakika falan çırptım. Böyle beyazladı, köpürdü iyice. Köpük köpük oldu. Şimdi bu aşamada yağ ekliyorum. Evet, yağ da karışmıştır diye düşünüyorum. Şimdi bütün sıvılarımızı ekledik limonun dışında. Ay, sütü eklemedim. Bir bardak da sütümü ekledim.
Şimdi şeyi de unutmadan söyleyeyim. Benim kek tencerem biraz büyük. Aslında bu ölçü bundan bir tık daha küçük kalıplar var ya, ortalama kalıplar, onlara göre aslında. Ben bu tencereye göre yaptığımda şuraya falan geliyor. Normalde diğer kalıplarda böyle hani üstünde bir yuvarlaklık oluşuyor ve tam dolduruyor aslında. Sizin öyle bundan biraz daha küçük bir kalıbınız varsa görüntü olarak da daha iyi olacak. Ben bu unu elemiştim. Ama vanilyayı ve şekeri de elemem gerekiyor sanırım. Bir saniye geliyorum. Şimdi unu elemiştim. Onun için tekrar elemeyeceğim. Şöyle bir miktar göz kararı koyuyorum. 1, 6, 7, 8 tepeleme kaşık koydum. Aslında bunları una karıştırmak gerekiyor ama ben şu an onu yapamayacağım. Elemem de gerekiyordu, onu unuttum. Şimdi mutfakta değilim ya, nedense şey oluyor böyle. Kafam karışıyor. Burası biraz daha geniş olduğu için daha pratik olacağını düşünüyorum ama benim için sanırım olmadı. Çok da köpüğünü götürtmeden biraz karıştırmaya çalışıyorum. Şimdi biraz bu unları karıştırdıktan sonra kek kıvamının nasıl olduğunu anlarsınız, onu göstereceğim. Anlatılmaz yaşanır dermiş. Bu kap ona biraz küçük geldi. Şimdi bir yandan da limonumu kenarda sıkıp bekletmem gerekiyordu. Bu iri bir limon olduğu için yarısını kullanacağım ben. Bu limonu da ben şey için ekliyorum. Şöyle düşünmüştüm. Hani küçükken gazoz yapardık ya. Sodanın içine işte limonlu, limonsu soda, karbonat ya da işte attığımızda böyle köpürür ya. Bu kabartma tozunu da yani en sonunda bunu ekleyerek kabartma tozunu daha çok aktive edip kekin daha çok kabarmasını sağlayacaktır diye düşünerek öyle eklemiştim ben zamanında. Şimdi Şöyle yaptığınızda kekin üzerinde iz kalıyorsa kekinizin kıvamı olmuş demektir. Kekimizi çırptık. Kek kalıbına koymadan önce ben limonu ekliyorum ve bunu böyle karıştırıyorum. Beyazladığını ve köpürdüğünü görüyoruz. Benim hamurum birazcık katı oldu çünkü karıştıra karıştıra eklemedim ki buraya dağılmasın diye. Dolayısıyla ayarlayamadım. Siz biraz daha kontrollü gidin bence. Bir sıkıntısı yok. Şey olabilir. Aslında iyi oldu ya. Limon suyu da tamamen karıştı. Bunun bir miktarını kalıba ekliyorum. Ben çok az bir kısmının kakaolu olmasını istediğim için daha çoğunu sade bırakacağım. Bu kadar yeterli bence. Fırınımı çalıştırdım. Şöyle tam ortasına bir miktar damla çikolata koyacağım. Şöyle görünüyor mu? Bence yeterli. Biraz daha kakao koyacağım. Bir kaşıktan biraz fazla koydum. Tamamen göz kararı yapıyorum bu arada ben bunları. Damla çikolata ve kakao tamamen opsiyonel. Yani çok uğraşmak istemiyorum diyorsanız eğer gayet düz bir şekilde kekinizi yapıp fırına atıp afiyetle yiyebilirsiniz. Benim çırpma telim şu an kirli olduğu için bu spatula ile karıştırıyorum. Bu arada keki her zaman hep aynı yöne çırpın. Neden olduğunu bilmiyorum ama bunu yemek yapan bir hocamız söylemişti. Yemek yapmayı öğreten bir hocamız daha doğrusu söylemişti. Sebebini söylemedi. Sebebini bilmesem de o şeyi uygulamaya devam ediyorum. Kap çok ağırmış. Şunları siliyorum çünkü sonra orası kuruduğunda temizlemek çok zor oluyor.
Biraz hamurun içine batırıyorum çünkü bunlar çikolata pişince pek güzel olmuyor kekin dışında. İçinde kalması daha iyi olacaktır. Bu arada ilk defa kek yapanlara ben damla çikolatayı önermiyorum. Çünkü fırından çıkarma testi yaptığımızda o sizi yanıltacaktır. Bıçağı her batırdığımızda bıçağa bir şey bulaşacaktır ve siz onu kek sanabilirsiniz. Fırını önceden ısıttım. 180 dereceye ayarlı şu an. Şimdi bunu fırına atacağım. Şimdi kekimizi fırına veriyoruz. Birazcık ortalayayım şöyle. Şimdi pişene kadar bekleyelim. Kaç dakikada pişecek onu bilmiyorum. Ben gidip gelip kontrol ediyorum. Ama bir 15 dakika sonra kontrol etmekte fayda var. Şimdi şöyle. Tam 25 dakikada pişmiş oldu. Hafif bir şeylik var, yani bıçak illa böyle pırıl pırıl çıkacak hali yok. Bence olmuş. Ben bunu size gösterene kadar bir tık daha çekmiş oldu. Biraz da çıkardıktan sonra çeker zaten o. Böylece kekimiz hazır. Şimdi keki çıkartıyorum. Ne kadar süre bilmiyorum ama biraz o ilk sıcağı falan gitsin. Ondan sonra kekimi çıkaracağım. Hemen çıkartırsak kek parçalanıp dağılabilir. Evet, kekimiz bayağı soğudu. Ilık şu an. İlk önce şey yapıyorum şöyle. Tadam. Normalde ben bu aşamada pek kesmem ama size göstermek için keseceğim. Kekimiz böyle. Kokusu da çok güzel. Oh mis ya. Limon ve vanilya kokusu evi sardı. Çok seviyorum ev böyle kokunca. Bence gayet güzel olmuş. Evet, birazdan da bir çay yaparız. Güzelce bir keyif yaparız ama ben bu keki aslında ertesi gün daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor bence. Sonraki günlerde de güzel oluyor. Normalde benim yaptığım ölçülere göre yaparsanız şekeri biraz az gelebilir size göre. Yediğimiz keklerden daha şekersiz ama ben böyle seviyorum. Soğuduğunda daha da şekeri öne çıkıyor bence. Bunu da söyleyeyim dedim. Belki hani şekerli seviyorsanız şekeri artırabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.